Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhaba. Kanalıma hoş, kanala hoş geldin. Bugün sizlerle ne yapıyoruz Erdem?
Yastıktan ev yapıyoruz be ya.
Ve içinde göstereceğiz, yapacağız, edeceğiz. Nasıl yapacağız? Ondan sonra işte böyle yapacağız ve içinde dolanacağız arkadaşlar. O zaman durmadan videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ne yapacağız?
Evet.
Evet arkadaşlar, devam ediyorlar.
Şöyle.
Şöyle, şöyle.
Nasıl nasıl?
Arkadaşlar <laughs> dövüşecekler birazdan.
Şöyle, şöyle koyalım bunu.
Ya böyle nasıl çadır olsun?
Nasıl?
Ekranı kapatıyorsun nereden?
Ekranı mı kapatıyorum tamam.
Burada.
Şöyle.
Katlayacağız Erdem.
Şöyle.
Heh.
Ee,
Hadi yapıyorlar arkadaşlar. Bu arada beni tanıyorsanız abone olmayı unutmayın.
Dur Erdem, şöyle yapalım.
nasıl yapalım?
Bunları kenara böyle böyle serelim, şöyle üstüne bir şey örtelim, böyle kat kat yapalım.
Beni tanıyorsanız abone olun bir de. Bir de
Bak şöyle kat kat yapalım. Şöyle üstüne bir tane örtü örtelim.
Tamam. Şurası kapısı olsun.
like atın bir de.
Çok kötü oluyor ben.
Bir şey olmaz.
Bak tam buradan buraya kadar gelecek bir şey.
O kadar büyük olmasın bence.
He şu kare olsun ya da.
Sizce? Kare işte.
Ha böyle. Böyle tam böyle tam boyut olsun. Ama yüzünü sığar mıyız ki? Neyse.
Esas.
Nerede yardım et, öyle boş boş mu duracağım?
Ben de mi?
Sen demiyorum. Evet şöyle.
Arkadaşlar yine başladılar.
Şöyle. Ama bunları şimdi bir destekle çekmemiz lazım.
Aynen.
Şöyleciğine.
Arkadaşlar çadırımızı göstertelim.
Çok karanlık olmasın.
Çadır böyle arkadaşlar.
Buraları da kapatalım.
Geldiğini gördüğünüz gibi evde yaptık. Ev yapımı.
Siz de böyle yaptıysanız arkadaşlar yapabilirsiniz.
Evet, size taktik bile verdik.
Onu üstüne sermeyeceğim değil mi?
Şık dursun diye.
Ama biz buradan nasıl gireceğiz?
Arkadaşlar.
Ben biliyorum. Onu biraz destek alacağım.
Ben de biliyorum. Arkadaşlar giriş böyle değil aslında.
Almamız lazım.
Onu ya bundan yapalım.
Giriş aslında çok büyüktü.
Ya bu daha olsun.
Yok yok.
Ama böyle yaparız ya, yaparız.
Küçüldü.
Şöyle.
Dur, burası işte çok alçak oldu.
Aynen çok az, çok oldu öyle.
Şöyle üste doğru. Dur be. Cihan yastık lazım. <laughs> Cihan gel, seni kullanacağım.
Aha bir.
Videoyu dondur. Arkadaşlar sonunda düşürmeyi becerdiler.
Ya yapamıyoruz hadi ya bir daha.
<laughs> Ne komik düşürdüler arkadaşlar.
Ay. Olmayı.
Şöyle kaldım arkadaşlar. <laughs>
<laughs> Hadi çabuk yapın da. yirmi dört saat yirmi dört saate ayarlama
Tamam tamam yapalım.
Dur Erdem, onu koyma ilk önce.
yapacaksınız daha.
Dur hemen.
Daha.
Ama bunlar sağlam olmuyor işte. Ama yastık şimdi. <laughs>
Onun üstüne onu koyacağız.
Da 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 da.
Onun üstüne bunu mu koyacağız?
Hayır hayır. Şundan çek bir. Kapat sen de.
Başlattım. Arkadaşlar yaptılar. Arkadaşlar daha bitmemiş.
Daha bitmedi de. Şu anlık bir güzelliği var gibi.
Erdem.
Ama sığmıyorum bile. Çok küçük.
Ee, arkadaşlar.
Arkaya da.
Arkadaşlar şu an kurdular.
Evet arkadaşlar şimdi girdik.
Bismillah. Shirt.
Gel gel. Kamerayı bana ver.
Gel kamera gel.
Gel gel.
Gel.
Gerçekten ben ilk önce yapayım da.
Dur. Dur.
Şu da hemen yatıyor. Biz yaptık.
Ver göstereyim bir.
Ay.
Dur bir ışığı açayım.
Ay çok güzel.
Işık.
Arkadaşlar karanlık görünüyor olabilir. Şöyle.
Işık yok.
Git benim telefonum.
Evet şöyle. Işığı açmış. Cihan burada yattı.
Yani biz
Şöyle bir
Evet yani.
yaptık.
şekil. Üstten de gayet güzel duruyor.
Onlar yaptı, onlar da yatacak.
Şöyle gösterelim. Cihan içinden çıksana, bir çok güzel bir şey yapacağım. Aklıma bir şey geldi.
Ha, aa, Cihan. Hadi sen bizi çeksene ablacığım. Dur.
Hadi.
Gel kamera gel, sana bir şey söyleyeceğim. Erdem sen çık bir odadan. Dinleme bize. Erdem dinliyorsun. Ben gitmiş tamam. Arkadaşlar şimdi ben oradan atlayacağım. Ve kaşık olacak. Hadi. Şimdi ben gittim. Arkadaşlar şimdi Erdem yok. Şeye gideceğiz arkadaşlar, ben oradan atlayacağım. Erdem çok kızacak. Ve Erdem şimdi gelsin. Gel bakalım.
Arkadaşlar. Zeynep izleme. Zeynep'e kışkırtma yapacağız. Ve üstünden atlayacağım. Zeynep de çok güzel. Çok güzel olacak. Tamam mı? Yapalım.
Geleyim mi?
Gel gel.
Evet arkadaşlar biz şuraya gidelim.
Zeynep. Evet.
Ya ne
Ya sen
Niye atlıyorsun?
yapıyorsunuz? Neden atlıyorsunuz?
Ben sana kışkırtma yapacaktım.
Ben sana yapacaktım.
Yalancı.
Aa böcek.
Ben sana yapacaktım.
Ben sana yapacaktım.
Dur. Dur böcek şu.
Ya bu ne böceği ya? Ya ben sana yapacaktım.
Ben sana yapacaktım be.
Ya asıl sen ne yapacaksın?
Arkadaşlar. Arkadaşlar gerçekten bu bir ironi değil. Gerçekten ironi değil arkadaşlar.
Lan gidin gidin gidin.
Sen ne bağırıyorsun lan? İroni değil arkadaşlar.
Lan gidin. Yatacaksın benim içinde.
Nerede arkadaşlar? Şu tipi.
Diğer.
Arkadaşlar gerçekten ironi değil. Erdem de söylüyor. Erdem ironi değil değil mi?
Evet.
Ee, ironi değildi.
Şaşırdım lan.
Ve arkadaşlar kanala like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Ah!
Sizi çok seviyoruz. Hoşça kalın. Mutlu kalın.
Ah!
Abone lütfen olun.
Ama
Öldü.
Beni, beni, gö beni
gerçekten çok güzeldi.
Öldü.
göstersene be. Gitme bir yere. Sen gidersen ölürüm ben. <laughs> Bye bye.